Oh. Oh. Güzel maçtı ya.
Kusura bakmayın beyler. Vallahi başaramadım, yapamadım.
Lan neyi başaramadın? Elek oldun amına koyayım ya. Ya senin de var ya anca bana pipi kalkıyor ha, Beşiktaş'tan yedi tane yedin. Tacize uğradın oğlum, tacize. Puh!
Hem ayranım döküldü. Hem tatsız olaylar yaşandı.
Acıktım ben ya. Ne yesem acaba?
Ulan bir kere de normal davran ya. Şu Hatay'ın yedi golleri var ya, Trabzonspor'un yeseydi var ya doyardı. Kesin doyardı. Acıktım diyor. Ya Beşiktaş bakıyorum da senin de keyfin çok yerinde ha. Hadi bu senelik böyle olsun. Seninle seneye görüşeceğiz. Sen dur dur. Bir seneye gelsin. Ya beyler bu Beşiktaş niye bize muhatap olmuyor ya?
Zirvedeyim beyler. Sesiniz duyulmuyor.